Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, bu yıl 16.sını organize ettiğimiz uluslararası konferansımızı başlatıyorum. Rabbim hayırlara vesile kılsın inşallah. Bu konferansımızda da yine önemli konularımızı uzmanı olan kardeşlerimize görev vererek konuşmalarını yapacaklar ve böylece konferansımızı 2 gün süreli bir zaman dilimi içerisinde tamamlamış olacağız. Bu yılda gene elhamdülillah her çeşitli ülkelerden gelen konuşmacılarımız konuşmalarını, uzman konuşmalarını yapmış olacaklar ve böylece faydalı hizmetimizi tamamlamış olacağız ki bu yıl Güney Afrika'dan, Amerika'dan, Malezya'dan, Endonezya'dan, Filipinler'den ve Türkiye'den konuşmacılarımız uzmanı oldukları konularda sizlere konuşmalarını yapacaklar ve böylece bir vazifemizi hep birlikte tamamlamış olacağız inşallah. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun.